Merhaba arkadaşlar. Açıklise T V'de konu anlatımlarımıza, soru çözümlerimize devam ediyoruz. Gençler az önce ne yaptık? Önceki videomuzda ses bilgisinin konusunu anlattık. Siz de iyice bir tekrar ettiniz. Şimdi geldik bunların sorularını çözmeye. Hocam burada e, üç beş soruyu ben çözeceğim. Geri kalanları sizde. Tamam mıyız? Hangisinde ünsüz benzeşmesinin görüldüğü birden fazla sözcük vardır? Ünsüz benzeşmesi neydi? Sertleşme. Kuralım neydi hocam? Fıstıkçı şap. F, S, T, K, Ç, Ş, H, P'den sonra hocam K, T, Ç. Ketçap gelecekti. Doğru mu? Bakalım çocukça. Çocukça sözcüğün kökü ne hocam? Çocuk. K ile bitmiş. Gelenek Ç ile başlamış. Hocam kurala uydu mu? Uydu. Eyvallah. Burada var. Başka var mı hocam? Başka yok. Bir tane var. Birden fazla sözcük arıyoruz. Çalışırsan gelecekte sıkıntı çekmezsin. Hocam gelecekte sözcüğün kökü ne? Gelecek. Gelmek. Ecek. T. Hocam K ile bitmiş. T ile devam etmiş. K fıstık şarap içerisinde var. T ketçap içerisinde var. Hal böyle olunca hocam ne oldu bu? Ünsüz benzeşmesi. Sıkıntı çekmezsin. Hocam burada başka örneği yok. Gitti. Herkes defterlerini kapatsın. Kapatsın sözcüğün köküne kapamak. Gelenek ne? T. Hocam gelenek ne? Kapatsın. Ha, burada yokmuş ki ya. Pardon arkadaşlar. Burada hiç yokmuş. Gitti. Ee, gördüğüm en güzel yer burası. Sınıfta Ali'den başkası yoktu. Hocam burada da yumuşama var. Başka yok. Hocam sınıfta sözcüğün köküne sınıf. Sınıf. Gelenek ne? T. Ta. Sınıfta hocam F ile bitmiş. T ile başlamış. Fıstık şarap içerisinde var mı F? Var. Devamında ketçap içerisinde T var mı? Var. Burada bir sertleşme var. Yoktu derken yoktu sözcüğün köküne yok. Gelenek ne? Tu. Hocam yok. K ile bitmiş. Fıstık şarap içerisinde var mı? Var. Devamında T ile devam etmiş. Ketçap içerisinde var mı? Var. E burada da hocam ne var? Ünsüz benzeşmesi var. Haliyle cevabım Edirne oldu. Geldik hangisinde ünsüz yumuşamasına ördek olabilecek bir sözcük yoktur demiş. Bakalım. Yumuşama yani ünsüz değişimi. Ketçap B C D G olacaktı. Doğru mu? İşler bu sırada iyi gidiyor. Hocam gidiyor sözcüğün köküne git. Gelenek ne? İyor. Hocam gitiyor diyor musun? Demiyorsun. Bak burada bir yumuşama meydana gelmiş. Adana gitti. Evi sık sık ziyaret ediyordu. Ediyordu sözcüğün kökü ne hocam? Ed mi? Değil. Et. Etiyor der misin demezsin. Bak yine yumuşama meydana geldi. Gitti. <coughs> Gitmek üzere ayağa kalktı. Ayağa sözcüğün kökü ne hocam? Ayak. Ayaka kalktı der misin demezsin. Bak yine bir yumuşama meydana geldi. Gitti. Ee, tembel insanlar başarı beklemesin cevabımız burası. İpin ucunu bırakmakta kararlıydı. Hocam ucunu sözcüğün köküne uç. Uçunu. Uçunu diyemiyor, diyor, diyor musunuz arkadaşlar? Demiyorsunuz. Uc oldu. Bak yumuşama meydana geldi. Gitti. Cevabımız Denizli oldu arkadaşlar.
Hangisinde ünlü düşmesine örnek olabilecek bir sözcük yoktur demiş. Bakalım. Onun bu tavrı, tavrı sözcüğün kökü tavır değil mi arkadaşlar? Gider. İlerlemek için geçmişi görmek gerekir. İlerilemek değil mi hocam? İleri gider. Minicik elleriyle elimi tutmaya çalışıyordu. Minikcik burada K ünsüz düşmesi arkadaşlar. Ünsüz düşmesi. E, yani ünlü düşmesi yok cevabımız. Ceyhan. Bu şehri hiçbir zaman sevemedim. Şehri. Şehir değil mi arkadaşlar? Şehiri. Bak ünlü düşmesi gitti. Benim hatrım için ondan özür dilemesin. Hatrım hatır değil mi arkadaşlar? Hatırım ünlü düşmesi gider. Cevabımız Ceyhan oldu. Sevemedim kara gözlüm. Hangisi ses olaylarından hangisi yoktur demiş. En sevdiğim anahtarlığımı kaybettim. Sevdiğim dık diki duk dük. Sevdi kim? Sevdiğim arkadaşlar. Burada yumuşama meydana gelmiş. Anahtarlıkı anahtarlığı yumuşama meydana gelmiş. Kaybettim neydi hocam? Kayıp ettim. Böyle doğru mu? Hocam ünlü düşmesi var mı? Var. Hocam ünsüz yumuşaması var mı? Var. Hocam burada bir benzeşme var mı? Fıstık şahaptan sonra ketçap. E, T ile bitmiş, T ile devam etmiş. Hocam benzeşme, yumuşama, ünlü düşmesi, ünsüz yumuşama. Aynı yumuşama. Bakalım. Yumuşama gitti. Ünlü düşmesi gitti. Benzeşme gitti. E, ulama kaybettim gitti. Hocam daralma nerede? Yor ekiyle olacaktı. Ekseriyetti. Hatırlayın bakalım. <coughs> Hangisinde farklı bir ses olayı meydana gelmiştir? Hocam buraya geldiği, geldiği sözcüğün kökü gel, dik, i. Ünsüz yumuşaması. O da ürkütücü bir sessizlik çöktü. Çök, tü. Fıstık cevaptan sonra ketçap ünsüz sertleşmesi. Cevap Adana veya Badana. Bakalım. Bugünlerde sağlığım. Sağlığım sözcüğün köküne sağ. Gelenek ne lık. Gelenek ne ım. Sağlıkım diyemiyorsun. Sağlığım diyorsun. Ünsüz yumuşaması. E cevabımız ne oldu arkadaşlar? Bursa oldu. Yemekine, soğuka. Doğru mu? Haydi bakalım. Geldik gençler altıncı soruya. Hangisinde ünsüz sertleşmesine uğramış bir sözcük kullanılmıştır? Televizyon artık aile fertlerinden biri oldu. Kitap okuma oranı her geçen gün azalıyor. Akşamki yemek midemi rahatsız etti. Hocam etti sözcüğünün kökü ne? Et. Gelenek ne? Ti. T fıstık şarap içerisinde var mıydı? Var. F, S, T, K, Ç, Ş, H, P. T ketçap içerisinde var mıydı? Var. K, T, Ç. E, hal böyle olunca cevabım Ceyhan oldu. Geldik yedinci soruya gençler. Genç kalacak mükemmel insanlar. İnsan alemde yaşadığı müddetçe yaşar. Hangi ses olayı yoktur? Müddetçe. Hocam köküm ne müddet? Gelenek ne ç?
Fıstık cevaptan sonra ketçap sertleşme. Doğru mu? Güzel. Hayal ettiği gibi ettiği et, tik, i. Hocam T yine sertleşme, K yumuşama. Doğru mu? Etti ki ettiği. Bakalım hangisi yoktur demiş. İnsan nalemde. E, burada da bir ulama var hocam. Doğru mu? Ünsüz yumuşaması. Bakalım ünsüz yumuşaması. Ettiği gitti. Büyük ünlü uyumuna uymayan sözcük alem. Hocam kalın ince. E, bu da gitti. Ünsüz benzeşmesi müddetçe ettiği gitti. Ulama gitti. Ünlü düşmesi nerede hocam? Ünlü düşmesi yok. Cevabımız Edirne oldu. Hangisinde bu kurala uymayan bir sözcük vardır demiş. Hocam dudak ünsüzü olan, biz buna e, dudak ünsüzleri M B. E, M B değişimi diyoruz arkadaşlar. E, M B sertleşmesi diyoruz. Bunu konularda anlatmadık ama sorularda dem vuracağız diye. Mesela pembe aslında neymiş hocam? Pembe neydi biliyor musun? Aslında pembeydi. Ha şimdi Kur'an'ı tecvidli okuyan arkadaşlar bunu bilir. Kur'an'da da tecvid kuralında şöyle bir şey vardır arkadaşlar. N ile B yan yana geldiğinde M diye okunur. Tecvidli okumalarda M diye okunur. Aslında bu da o kuraldır arkadaşlar. N ile B yan yana geldiğinde M okunur. Biz buna N M çatışması deriz. N M çatışması. Tamam mıyız arkadaşlar? N M benzeşmesi de derler. İşte bu kurala uymayan bir sözcük vardır demiş. Pembe hocam gitti. Hocam sümbül, bak aslında nedir o? Sünbüldür. Ama N B çatışmasıyla sümbül olmuştur. Böyle yazarsan yazım yanlış, unutma ha. Tamam mıyız? Ee, onbaşıya bir tokat at. Bu bir kalsın. Burada bir kural var, anlatacağım. Bu tembellik, tembel. Doğru mu hocam? Gitti. Anbar. Anbar. Gitti hocam. Cevabımız Ceyhan. Şimdi hocam onbaşı burada da N ile B yan yana gelmiş. Niye olmadı? Hocam birleşik sözcüklerde ve e, özel isimlerde N B çatışması meydana gelmez. İstanbul. Hocam İstanbul demeyiz çünkü bu özel isimdir. Hocam sonbahar. Sonbahar. Sonbahar demeyiz çünkü bu birleşik isimdir. Anlaşıldı mı gençler? Duyayım. Mükemmelsiniz. Geldik gençler dokuzuncu soruya. Evet, ses olaylarının hangisi var? Bakalım. Ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. Hocam yapmayın böyle şeyler hocam. Hükmüm sözcüğünün kökü ne hocam? Hüküm. Doğru mu? Hüküm. Hükümüm geçer. Ünlü düşmesi meydana geldi mi hocam? Eyvallah. Hocam e, ne halden anlayan bulunur. Doğan güne hükmüm geçer. Ne halden anlayan bulunur.
Şimdi halde nanlayan hocam kaynaştırmayı gördük mü? Eyvallah. Ee, bakalım gün güne hükmüm geçer. Burada hocam geçerde ünsüz yumuşamasına aykırılık var. Gecer olması lazım. Doğru mu? Galiba aradığımız bunlar arkadaşlar. Ünlü daralması yok. Gider. Bakalım. Ee, ünsüz yumuşaması. Burada yumuşama var mı arkadaşlar? Yumuşama da yok. Gitti. Ulama. Eyvallah. Ünsüz düşmesi. Ünlü düşmesi var da ünsüz düşmesi var mı hocam? Yok. Gitti. Ünlü düşmesi hükmüm. Ünsüz benzeşmesi, benzeşme yok arkadaşlar. Gitti. Ünlü düşmesi, kaynaştırma, ulama. Hocam ünlü düşmesi, kaynaştırma, ulama. Anlayan sözcüğündeki köküm ne? An. Gelenek ne? Y. Gelenek ne? An. Anla an diyemiyorsun. Anlayan diyorsun. Ne olacağım? Y kaynaştırma. Ünlü düşmesi, e, ulama ve kaynaştırma cevabımız Edirne oldu. Geldik onuncu soruya gençler. Hangisinde farklı bir ses olayı vardır demiş. Bakalım. Üzülsün bu deli gönül, gönlüm üzülsün deli gönül, gezer gezer gelirsin. Dan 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 dan. Gençler gönül, gönülüm diyoruz. Bak burada bir ünlü düşmesi. Geceleyin bir ses böler uykumu, uyumak. Doğru mu? Uyku, ünlü düşmesi. E, ve dağların altına düştük. Ne burada? Kaynaştırma var yani, herhangi bir düşme yok, gitti. Nasıl ne asıl hocam? Ünlü düşmesi. Zehr olmasına, zehir olmasına ünlü düşmesi gider. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Ceyhan oldu. Hangisinde ünlü daralmasına ördek bir sözcük kullanılmamıştır demiş. Bakalım. Yemeğe seni de bekliyoruz. Hocam bekliyoruz sözcüğünün köküne bek. Bekten beklemek, bekliyor. Bekliyoruz demezsin, bekliyoruz dersin. Adana gider. Bunun doğru olduğunu sanmıyorum. Sanmıyorum sözcüğün kökü san. Sanmayor. Sanmıyorum. Kastamonular değil mi? Sanmayon, gitmayon. Evet öyle konuşurlar. Batı Karadeniz. Ne demek istediğini iyi biliyorum. Hocam biliyorum sözcüğün köküne bil. Gelenek ne? İyor. Ne demiştik? Ünsüzle biterse daralma meydana gelmez. Cevabımız Ceyhan. Parlıyor sözcüğünün köküne par. Gelenek ne? La. Gelenek ne? Yok. Parlıyor gitti. Sevmiyorsun. Sevmiyorsun. Doğru mu hocam? Bu da gitti. Cevabımız Ceyhan oldu. Altı çizili sözcükte görülen ses olayı hangisidir demiş. Hocam altı çizili sözcüğümüz nerede? Evet, Erol hocama sesleniyorum. Nerede altı çizili sözcüğümüz? Gel biz çizelim arkadaşlar. Azıcık sözcüğünün altını çizelim. Azıcık sözcüğünde hocam hangi ses olayı var? Az. Gelenek ne? Cık. Azıcık demezsin, azıcık dersin. Ünlü türemesi mi? Eyvallah. Hocam yapayalnız, yapyalnız demezsin, yapayalnız ünlü türemesi. Cevabımız Adana olacak.
Arkadaşlar anlaşılmayan bir şey var mı? Bu sorular benden, tamam mıyız? Ee, arkadaki sorular sizden. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok cici bakıyorsunuz.